Günaydın. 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 Selam. Ben bisikletle Centrum'a geldim. Son son alışverişleri yapıyorum. Birkaç eksiğim var, onları halledeceğim. Bu arada acayip kalabalık, öyle böyle değil. Primark'ta bayağı bir sıra bekledim. Bugün geç açıldı her yer. Ee, Zara indirimi varmış. Bir oraya doğru gidelim dedik. İnşallah kapıdan içeri girebiliriz. Muhtemelen sıra var. Yine tabii çocuklara bakıyorum. Şu çizmelerden alacağım Poyraz'a ama daha indirime girmedi. İndirime girince alıyorum. Efe'ye tişört aldım. Çocuk olunca eksik bitmiyor. Her yerde indirime girmiş. Ayakkabılar. Bu arada Kruidvat'a gireceğim. Saçıma cila almam lazım yine. Kırmızılandı. Daha yeni yeni açılmaya başlıyor bu arada. Saçıma cila atacağım. Normalde on on bir ile atıyorum. Gri olması için on sıfır bir ile. Şununla iki tanesi yirmi ikiymiş, indirime girmiş. Bakalım başka neler var. Şu markayı hiç denemedim. Hava o kadar güzel ılık ki anlatamam yani şu anda. Sabahtan beri başım ağrıyor. Benim iki gündür başım ağrıyordu. Çok şükür geçti yani, temiz hava iyi geldi. Yürümek bayağı iyi geldi. Hafta sonu misafirim vardı. Mangal yakmıştık. Bayağı bir şey kaldı. Akşam da onları yeriz. Artık bir daha yemek yapmam. Geldim. Son alışverişleri de yapmış bulunmaktayım. Gerçekten daha çıkmayacağım. Ee, siz bu videoyu izlediğinizde ya biz yoldayızdır ya da ertesi gün çıkacağızdır. Yani emin değilim daha ne zaman yükleyeceğimden. Ee, bu arada evimizde satılığa çıkıyor biliyorsunuz. Bizim gideceğimiz gün satılığa çıkacak. Dönüşte biz diğer eve taşınacağımız için dedik ki hani biz giderken direkt satılığa çıkar. Az sonra da ufak bir gezerim sizinle, çok böyle detaylara girmeden. Eğer ilgilenenleriniz varsa e, aşağıya linkini bırakacağım. E, satılık Funda sitesinden e, emlakçıya da ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi e, Instagram'dan da bana ulaşabilirsiniz tabii. Umarım çıkmış olur o zamana kadar. Son son alışverişlerimi yaptım. E, Levent'e çorap lazımdı. Böyle kısa çorap, onu aldım. Ben aslında hediye için gittim. E, Poyraz'a yüzme can yeleği alacaktım. Onun için gittim. Bir de saç boyası alacaktım. Saç boyası istediğim gibi bulamadım. Ben de bir e, mor şampuan Maskesi vardı. Bir onu yapacağım. Eğer onunla düzelirse boyamayacağım. Saçımı yıpratmak istemiyorum. Türkiye'de hallederim diye düşündüm. Eğer olmazsa dedim e, griye boyayacağım. Öyle bir fikrim var. Bilmiyorum. Hediye aldım. E, Poyraz'ın arkadaşının doğum günü var. Cumartesi günü bizi çağırdı. Daha doğrusu karşı komşum mahalleden. Ama biz e, yola çıkacağımız için Perşembe Cuma günü gidemeyeceğiz. Ama Poyraz yine de hediye versin istedim. Şöyle bir tane Hot Wheels seti aldık ona. Paketiyle e, Poyraz'cığım götürür verir bundan sonra. Bunu buraya koyalım. Efe'ye yedek tişört aldım. Bir siyahlı, bir beyazlı. Şöyle iki euroydu tişörtler. Alayım dedim yedek çünkü çok terliyor. Çok değiştiriyor yolda. Bir de böyle almışım. Bir de ona gömlek istiyordu ya benden. Geçen gün bir tane aldım. Bu da ikinci gömleği. Bunu Zara'dan aldım. Çok hoşuma gitti. Batik bir gömlek. Bunu da orada giyer yine. Öyle düşündüm yani. Bakalım başka. Başka ne aldım? Heh. Ben aslında bunun için gittim. Scapino'ya gidecektim. Scapino'da yirmi euroydu bu. Sonra Kruidvat'ta hediye bakarken orada gördüm. Bu altı yaşa kadar e, çocuğu havuzda bırakamıyoruz. Yani gözümüzü ayıramıyoruz. Zaten bırakmam da. E, patlar matlar batar diye bu patlamıyor. Gerçekten süper bir şey. Böyle hem kolları geçiyor hem vücudu geçiyor. Omuzları da yanmaz. Omuzları da kapalı. Çok hoşuma gitti. Görmüştüm. Hatta YouTube'da videosu vardı. Çocuğu ters atıyorlar. Tekrar böyle fışt dönüyor. O yüzden bundan aldım. Buradaki evde de lazım olacak şimdi. Başka bir şey aldım mı? Bir de kendime şöyle yolda giymek için parmak arası terlik aldım. Bunu da T K Maxx'ten aldım. Bu kadardı. İşte bir saç boyasına ulaşamadım sadece. O kadar. Onun dışında her şeyi aldım. Daha yemek alışverişi dışında hiçbir şey yapmayacağım. Ee, hafta sonu köfte yaptım. Köfte yuvarladım. Dondurucuya koydum onları. Ne yapacağım yolda? Kıymalı börek yapacağım. Levent yufka aldı bana. Kıyma aldı. Bir de ee, şey dolma saracağım. Umarım e, yapraklar olmuştur. Meral'in verdiği yaprakları basmıştık. Onlara bir bakalım isterseniz. Yapraklar bu şekilde sararmış. Üstlerdekiler biraz yeşil kalmış. Olmuş mu sizce? Hiç anlamam. Ben Meral'e bir resim yollayayım bakayım olmuş mu olmamış mı? Ne diyecek bana? Şimdi sizin için evimizin küçük bir turunu yapmak istiyorum. Hem ilgilenenler varsa az çok anlayabilirler. Burası da bizim bahçemiz, ön bahçemiz. Ee, buraya kadar kapatabilirsiniz de size ait yani çit var. Bu arada köşe ev. Şöyle boş yan tarafı. Üç katlı. Biz buraya e, karavanı park ediyoruz. Siz başka bir amaçla kullanmak isterseniz de kullanabilirsiniz. Yani çocuk oyun parkı bile koyabilirsiniz. Hiç problem.
Dediğim gibi köşeye bu taraftan da arka bahçeye geçiş var. Şöyle göstereyim. Burada tarçın var. Tarçın Bey var. Tüyleri kesilmiş bir adet tarçın var. Bu dolap kalıyor. Burası çünkü gömme yaptırmıştım. Geç anneciğim kenara. Buradan koridor var. Burada bir tuvalet var. Küçük bir tuvalet. Burayı da gömme yaptırmıştık zaten. Merdivenle yukarı çıkıyor. Salonumuz çok büyük. Salonumuz altmış metrekare falanmış yani. <laughs> Emlakçı ölçtüğü için biliyorum ben de. Bayağı büyük. Böyle mutfağımız var burada. Yani çok detaylara girmeden şöyle sadece göstereceğim. Burası yemek odası kısmı. Bahçede veranda var. Böyle bahçemiz var burada. Arka bahçe. Öne de çıkılıyor zaten biliyorsunuz. Bu arada ev yerden ısıtma, yerden ısıtma var. Şu merdivenlerden yukarı çıkıyoruz. İkinci kata. Orta katta iki tane oda var. Az çok biliyorsunuz zaten.
Birinci odamız.
Yatak odası bu katta. Ve ikinci odamız çocuk odası. Da Poyraz'ın odası. Böyle bu şekilde. Bu arada bizim çatımız yok yani düz buralar. Bazı evlerin burada çatıları var yukarılarda. Burada bir banyomuz var. Bir üst kata çıktığınız zaman da iki tane daha oda var. Şurası çamaşır bölümü, kurutma makinesi, çamaşır makinesi var. Burada Efe'nin odasını da biliyorsunuz zaten. Böyle. Burada dolapları falan var onun. Bu tarafı giyinme tarafı gibi bir şey yapmıştık. Böyle de odası var. Televizyonu falan var işte. Burası da üçüncü oda. Şurada da yine küçük bir misafir odası var. Bu da dördüncü oda. Burayı da böyle düzenledik. Kapattık, temizledik vesaire. Dolabı var, yatağı var. Ama gelen rahatlıkla kalabiliyor yani. Ee, biz buraları yaptırdık. Çatı yok karşısı gibi. Gördüğünüz üzere evlerde hep çatı var. Bazıları yaptırmış. Bakın şu köşedekiler yaptırmış. Ee, burada burası şey bir alan. Yani e, nasıl diyeyim? Çıkmaz sokak. Ve orada çocuk parkı var. Mahallenin çocuk parkı. Ayrıca sentruma yürüme mesafesindeyiz. Bayağı yakınız yani yedi dakika falan.
Park olayı ücretsiz. Zaten kendi e, alanınız da var. Ama mahalleye de park edebiliyorsunuz ikinci bir ara- arabanız varsa. Karportumuz da var. Yani iki araba kendi alanınıza park edebilirsiniz. Onun dışında park edebiliyorsunuz.
Mahalleye de
Hiç sıkıntı olmuyor yani.
Çocukların çıkmasına on dakika var. Hemen içmem lazım. Şu bisikleti içeri koyayım. Şimdi aradı. O da küçük kızı doktora götürmüş.
Onun oğlanı da alacağım. Geç kalmayayım, eve kadar bırakacağım. Anneannesi evdeymiş.
Hemen
Çocukları aldım geldim. Efe'nin arkadaşı da bizde. Yemek yediler. Şimdi Poyraz tatlısını yiyor, yoğurt yiyor, meyveli yoğurt. Ben de yiyeceğim bir şeyler. Ee, onlar dünkü mangallar vardı ya, onları bitirdiler. Hepsini, hiç kalmadı. Pilavla kalan mangalları yediler. Ben de şimdi şundan almış Levent. Ben bunu çok seviyorum. Böyle yoğurt müslü var. Yol içinde iyi oluyor. Bunlardan alacağız birkaç tane daha. İndirimdeydi zaten. Bunun içine bal katıyorum. Bunun ballısı da var ama ben bu sadeyi daha çok seviyorum içine bal katıp. Ben de bunu yiyeceğim. Futbol sahasına gittiler. Futbol oynuyorlar. Poyraz'la biz de birlikte takılacağız. Ama yağmur başladı. Muhtemelen gelirler şimdi. Bayağı yağmur yağıyor. Aslında iyi oldu yağmur yağması. Benim iki gündür çok başım ağrıyor. Yani felaket migrenim var. Böyle basınç olduğu zaman, e, yağmur yağmadığı zaman başım çok ağrıyor. Bunu çıkartayım. Bu toka niyetine duruyor burada. <laughs> Gözlük. Öyle yani. Şimdi bunu halledeyim. Az önce de Meral'le görüştüm. Yaprakları olmuş herhalde. Bahçede daha çok var dedi. Gel topla, toplayalım falan dedi de. Bayağı bir işim var. Çok yoğunum yarın falan. Randevular var. Efe'nin tel randevusu var. Poyraz'ın randevusu var falan. Poyri ne istedin anneciğim? Ne istedin?
Yok.
Yoğurt mu istiyorsun sen de?
Aa, yedim.
Yedin mi? Afiyet olsun. Hmm, dedim bir ara uğrarım. Birlikte şey yaparız, hallederiz. <laughs> Poyraz burada bana bakıyor. Günaydın. <laughs> Hava acayip kötü. Bardaktan boşalırcasına yağmur yağıyor. Az önce çocukları bıraktım. Bayağı ıslandım, üstümü değiştirdim. Ee, Meral'e gidecektim. Yaprak alacaktım. Yol için e, dolma yapacaktık. Onun da eşi evdeymiş. Dedi ki isterseniz Levent'le gelin kahve içelim. Ee, Levent şimdi hazırlanıyor yukarıda. Üstünü giyiniyor. Birlikte Meral'lere gideceğiz. <laughs> Çok kötü. Ama hiç önemi yok. Çünkü iki gün sonra gidiyoruz zaten. Yağmurluklar çıktı yine. Bu arada bugün Efe'nin diş teli randevusu var. Galiba tel takacaklar ona. Hani şimdi değil ama bir kontrol edecekler önce. Tel takılması gerekiyor. Oradan e, Efe'yi alacak Levent. Efe'yi diş doktoruna götürecek. Ben de markete gideceğim. Son hazırlıklar için alışveriş yapmam lazım. Şimdi şunu bir çıkartayım. Biz Meral'lerden çıktık. Levent diş doktoru için Efe'yi almaya gitti. Ben de alışveriş yaptım. Yakınlarda market vardı. Bunların bazıları direkt karavana gidecek.
Bazıları eve gidecek. Ee, şurada karavana. Onu ayırayım dedim. Çocukları yolda yemelik süt falan aldım. İşte kahvaltı böyle domates falan aldım. Peynir almışız. Şöyle hazır salatalarını almışız. Meyveydi, şuydu buydu. Şöyle küçük sütlerden aldım. Poyraz çok süt içiyor. Sabah akşam içiyor yani çocuk. Tarçın'a köpek maması aldım. O Türkiye'dekileri yemiyor çünkü. Bir de şöyle büyük bir tane kuru mama aldım. Çocukları yolda oyalamak için dondurmalar aldım. Değişik. Hazır çorba aldım. Sabah bazen iyi oluyor. Soğan aldım çünkü dolma saracağım. Ee, Meral'den yaprak aldım. Gösteririm az sonra. Patates almışız. Şöyle pastörize wraplerden aldım. Bunları da yine yolda. Of. Yoğurt. Sabah kahvaltısı için. Hızlıca bunları halledeyim, evde görüşelim. Şimdi bir şey fark ettiniz mi bilmiyorum ama Hollanda'da maske zorunluluğu kalktı. Artık dükkanlarda da maske takmıyoruz. Bu iş biter. Ee, şöyle şişeye doldurdu. Siz geçen gün ben ıslatmıştım ya, bazılarınız ıslatma falan yazmış. Ee, o yüzden Meral böyle şişeye koydu kuru kuru. Ağzını kapattı. Bunu açınca hepsini yapmam gerekiyormuş. Bunu saklayacağım karanlık bir yerde. Bir de böyle bir paketim var. Bunu da akşama saracağım yol için. Ee, o ısladıklarım da olmuş çoğu. Bir tek üsttekiler pek olmamıştı. Alttakilerle sararım. Üsttekileri kullanmayız artık. Ben şimdi çok çabuk gideyim eve. Ee, aldıklarımın bir kısmını karavana yerleştireceğim. Sonra da biraz evi toplamam lazım. Şimdi ben bazı şeyleri hiç eve getirmeyeceğim. Direkt karavana koyacağım. Bayağı bir şey de düzenledik zaten burada. Bitti gibi iş. En azından şu kuru gıdaları ben buraya dizeceğim. En azından yani. Bunları daha sonra dolaplara dizeriz. Bir daha eve götür, buraya getir olmasın. Şu aldığım sütleri falan dizeyim ben hemen. Köpek mamaları keza, onları da bunları da koyalım. Evet, bunları bagaja koyar artık.
Şu ekmekler vardı. Bunlar da burada kalabilirler. Pek de bir şey kalmadı aslında. Ee, buzdolabına koyulacakları koyacağız. Başka bir şey yok işte. Bitti. Gidebiliriz. Şimdi de bu adamı çıkardık. Benim işim hiç bitmiyor ya. Koştur koştur. Tarçın. Annenin işi hiç bitmiyor. O da koşuyor tuvalete gelmiş. <laughs> Bakmıyor bile, direkt gidiyor. Annenin işi hiç bitmiyor oğlum. Allah bitirmesin değil mi? Hadi bakalım. Yağmur durmuş. Sabah çok yağıyordu, çıkartamadım. Hasta olur diye. Şimdi iyi. Poyraz. Poyraz bugün o okula şemsiyesini götürdü. Onun gösterisini yapıyor. Kapat anneciğim, arabanın içinde <laughs> olmaz. Kapat, kırılır şemsiyen. Ee, hava biraz rüzgarlı. Poyraz'ı okuldan aldım. Arabaya bindik. Efe yürüyerek geliyor şimdi. O biraz geç kalıyor. Ders falan yapıyor. Bitirmeden çıkamıyorlar. Muhtemelen yine bitiremedi. O yüzden çıkamadı. Abi gelsin gidelim. Karnı acıktı mı?
Evet.
Evet. Biz eve geldik. Yemeğimizi yedik. Şimdi keyif yapıyoruz biraz Poyraz'la.
Ka. Buraya basıyor.
Nereye?
Oraya.
Sonra çocuklar banyo yapacaklar. Sonra da yatacaklar.
Ama yapacak mı?
İki, evet, iki gününüz kaldı. Tatile gidiyorsun. Ne düşünüyorsun?
Ha.
Mutlu musun? Heyecanlı mısın? Ha?
Hı.
Heyecanlı mısın? Gitmek istemiyor musun?
Ya.
Ha? Gitmek istiyorsun. Ne yapacaksın peki tatilde?
Biz yakım.
Ha?
Yiyeceğim.
Yüzeceksin. Başka?
Yapıyorum.
Ama güzel konuş. Ne yapacaksın?
Ma.
Hadi bir anlat.
Onyam.
Ama yapma Poyraz öyle. Güzel konuş. Ne yapacaksın tatilde?
Onyam. Oynayacağım.
Oynayacağım. Başka?
Başka bir şey yapmayacağım.
Havuza girecek miyiz?
Gideceğiz.
Dondurma yiyecek miyiz?
Gideceğiz.
Başka nereye gideceğiz? Gezeceğiz karavanla.
Gideceğiz.
Evet, karavanla da gezeceğiz Türkiye'de.
Ama tabii gideceğiz.
<laughs> Ahmet abisine gideceğiz, evet. <laughs> Öyle yani. Türkiye'de de gezeceğiz. Planlarımız var.
Bir süpürge yiyeceğiz.
İnşallah bu sene. Ne yiyeceğiz?
Süpürge.
Süpürge mi yiyeceğiz?
Süpürge yiyeceğiz.
<laughs> Neyse, ben çocukları banyo yaptırıp yatıracağım. Bugünlük de bu kadar.
Hayır, yatmayacağız.
Yatacağız. Hmm, yatacağız.
Hayır.
Bir sonraki video ee, şş, bir dakika.
Kakli. Sus. Kapatma, kapatma.
Poyraz. Bir sonraki video e, Sıla yolu hazırlığı videomuz olacak. Şimdiden iyi seyirler. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere.
Kapatma. Hayır.
Ne yapsınlar peki Poyraz?
Kapatmasınlar.
Kanala abone olsunlar.
Evet ama kapatma.
Neyi kapatmayayım?
Bunu.
Peki tamam, böyle sabaha kadar konuşalım biz. Bay bay der misin arkadaşlara? Bay bay, iyi geceler. <laughs>